Turşu, kafesine geç çabuk. Tamam mı? Çabuk geç. Bana mı saldırıyorsun? Döverim seni Turşu. Döverim. Tamam mı? Yaramazlık yapmayacaksın bir daha. Duydun mu beni? Turşu. Bana, bana kızma. Çabuk geç yerine. Yemeğini yememişsin bugün. Çabuk yemeğini ye, tamam mı? Tamam mı Turşu? Kızarım sana, geç yerine çabuk. Saldırma bana. Pışt. Pışt. Çabuk geç yerine geç. Bana mı saldırıyorsun? Turşu. Turşu. Nisa nerede Turşu?
Turşu. Bana bak, çabuk yerine geç. Yerine geç çabuk. Sen kafesinden neden çıktın? Çabuk geç yerine. Git, çabuk yerine geç. Bana mı saldırıyorsun? Döveyim mi seni? Tutayım mı kuyruğunu? Bir daha sana yemek vermeyeceğim. Niye saldırıyorsun bana? Çabuk yerine geç. Çabuk yerine geç. Sana bir daha yemek vermeyeceğim Turşu. Duyuyor musun beni? Turşu, bana kızdın mı oğlum sen? Bana kızdın mı? Kızdırdım mı seni çok? Ama sen de bana saldırdın. Niye saldırdın bana? Tutayım mı kuyruğundan senin? Çabuk yerine geç. Çabuk. Kafesine geç çabuk. Bunu kafesine koyun. Tutayım mı kuyruğunu senin? Kızdırayım mı yine seni? Kızdırayım mı oğlum seni yine? Yine mi saldıracaksın bana? Bir daha yemek vermeyeceğim sana. Ben de sana küstüm. Turşu. Çok mu sinirlendin oğlum sen? Isırma orayı, hayır. Çok mu kızdın oğlum? Turşu. Turşu. Yaramaz turşu. Ben de sana küstüm oğlum. Çabuk, çabuk git buradan. Çabuk git. Çabuk git buradan.
Şş, turşu. Isırma.